Kınalı parmaklar, aman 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 ey. Ne güzel pençelerin var. Ne güzel pençelerin var. Vurmaya yakışır. Aman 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 ey. O güzel kafan aman. O güzel kafan aman. Hopla da gel gel yanıma. Vallahi kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma. Vallahi kıyarım canıma. Hopla da gel gel yanıma. <laughs> Başka var mı istek? Türkü söyleyerek ayı vurdum. <laughs> Varsa söyleyin yapalım kardeşlerim.